Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şunları hemen şey yapalım. Şimdi yeni açtım arkadaşlar. Hemen video çekeyim dedim. Ay bir dakika, buradaki ne? Ay bir de mega kutuymuş. <gasps> Mega kutu arkadaşlar, bu mega kutu için çok uğraşacağım. Frank seçelim. Hemen dükkanımıza geçelim. Neler neler. 47 olan ne? 47 olan. Ay 49 olan. <gasps> 49 istiyorum. Şu an 29 elmasım olsaydı 20 elmas sonra alabilirdim. <laughs> Arkadaşlar, bir büyük kutumuz varmış. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Çok mutluyuz arkadaşlar. Bu mutluluğu sizinle paylaştığım için ben çok mutluyum. Neyse. Şimdi Frank ile iki tane maç oynayalım. Hemen tek hesaplaşma yapıyorum. Şundan bu kalsın, tamam. Arkadaşlar iki savaş kazanım var. 20 tane jeton sonrasında bir büyük mega kutu açıyoruz. Ve arkadaşlar 7-8 falan yazarsa. Burada ben bir keresinde video çekecektim kutu açarken arkadaşlar ve çekmedim. 7 yazdı ve iki tane karakter çıktı arkadaşlar. Aa, sen kimsin ya? Ne yapıyorsun bana? Edgar gelsene, gel gel. Gel. Bili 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 bili. Aa, çok ayıp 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 ayıp. <gasps> Oha, öldürdüm. Ay şu anda Edgar arkadaşlar sinir krizi geçiriyordur. Burada bayağı güzel öldürdüm ama. <laughs> Sen de gel gel. Gel, ultim hazır dolmuşken gel. Gelmek isteyen var mı? Gel. <gasps> Pişt. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Şimdi başka kimler varmış? Gelin gelin, hiç utanmayın. Arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağım. Son iki kişi kaldı. Benle beraber. Hadi ya, saklan. Arkadaşlar bu saklanıyorlar ya. En nefret ettiğim şey. Gel ortaya kapışalım. Niye saklanıyorsun yani, değil mi? Arkadaşlar siz de nefret etmiyor musun? Ah geldim. Colt. Altı yüklü Colt'tur. Görmüştük ya bir tane. Ultim de hazır doluyken gel. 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 Bitti. Bu kadar. İkinci olacaksın belli. <gasps> Açıyoruz mega kutumuzu.
Arkadaşlar ilk önce ay şu an çok heyecanlıyım. Uy, bir dakika. Şimdi ben çıkmasını isteyen karakterim pardon. Ben şimdi Meg karakterini çok istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında gidip Meg'i öpelim bir tane. Bir kere öpeceğiz. Öptüm <laughs> arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir dakika. Şuraya Meg yazalım. Meg Joker. Joker. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? <laughs> Gerçekten. Onca emek. Yazıktır. Günahtır ya. Arkadaşlar hayır. Of, çok kötüyüm şu anda ben. Altı bari aksesuar falan çıksaydı. Burada kaç tane aksesuar eksiğimiz var? Aksesuar var. Var. 7 seviye olanlara bakalım. Var. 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 Bunun var. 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 Sonra Brock yok. İkisi de yok. Brock'un ikisi de yok. Penny'nin ikisi de yok. 4. Şu an 4. Çok kötü. Bunların hepsi 800 mü? Arkadaş hiç baksın normal yok. Hepsi 800 veya 1250. Arkadaşlar Frank ile bir kere daha oynayalım. Büyük kutu açalım. Bir kere daha oynadığımızda büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir karakterle bir kere oynuyorsunuz, bir büyük kutu açıyorsunuz. Evet. Güzel. Bu arada ben artık Brawl Stars yerine daha çok derslerle falan ilgileniyorum. Çünkü oyunlarla artık çok ilgilenmiyorum. Ama YouTube kanalıma tabii ki ilgileniyorum. Siz en çok hangi videoları izliyorsunuz? Ya yürü ya. Gel. Aa, ayıp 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 ayıp. Gel. Yürü. Aa, abi tamam. <laughs> Hayır arkadaşlar. Çok azıcık bir kişiyle şu anda bir büyük kutu kaçtı. Bunu oynayacağım. Sonrasında videoma son vereceğim arkadaşlar. Bu arada bu videoya Cuma gününe kadar 8 like gelirse ikincisini çekerim. Hatta 7 diyorum. 7 like gelirse arkadaşlar Cuma gününe kadar ama bir sınır var. Eğer mesela Cuma günü 9 like gelirse bir daha yok artık.
Cuma günü arkadaşlar burada Barbie Drama House'da izlemeyi unutmayın. Onu da Cuma gününe kadar 350 izlenirse bir tane daha çekeceğiz. Onu bayağı seviyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten o en sevilen videolarımdan birileri. Arkadaşlar ben PKX'de oynamıyorum. Colt, Colt, tamam Colt. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Buradan yapıyorum. Aa, benim kardeşim oyundaymış şu anda. Kardeşim oyuna girdi ve onu davet ediyorum. Kabul etmez büyük ihtimalle. Arkadaşlar <laughs> ah, geldi geldi. Hemen. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.